Emmi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öpüm elini.
Estağfurullah. Rica ederim.
Öpüm, öpeyim, öpeyim, öpeyim lütfen öp.
Yok yok. Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Adın ne?
Rıfat Çalak.
Rıfat Çalak.
Çalak. Evet.
Burak Kumoğlu bende. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Şuradan geçiyordum. Eline tesbih almışsın. Ne güzel çekiyordun.
Evet.
Ben de fotoğrafçıyım. Dedim ki şu amcamın bir fotoğrafını çekeyim.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım.
Çok güzel.
Dur bir tane daha fotoğrafını çekeceğim.
O zaman doksan dokuzu çıkarayım.
Ha?
doksan dokuzu çıkarayım o zaman.
Ha? doksan dokuzluyu çıkar o zaman ha. doksan dokuzlu daha iyi durdu bak.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın amca, iyi misin?
Evet. Elhamdülillah. Çok şükür. İyi. Hamdolsun.
Arabada cihazım var. Şimdi senin fotoğrafını çıkartıp getireceğim.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Hemen geliyorum ben.
Peki.
Tamam.
Tabii.
Hadi.
Bir oğlum vardı, otuz dört yaşındaydı. Oğlum sekiz sene önce öldü.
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 otuz dört yaşındayken mi öldü?
otuz dört yaşında.
Ölüm sebebi neydi?
Kalp durması, kalp krizi.
Kalp krizi.
Kalp krizi. Biz inşaatçıyız.
Ama inşaatçı.
İnşaatçıyım ben, kalıp ustasıyım. Onu da yetiştirdiğim. Akşama kadar çalıştık inşaatta. Sabah beş buçukta kalbi durmuş olmuş. Ha, o da Allah'tan. Hepsi Allah'tan. Şimdi ben evlatlarımın emanetçisiyim. Ben emanetçiyim. Allah bana onlara emanet verdi. Ha, bütün vücudumda Allah'ın, bunlar da emanet. Her şeyim emanet.
Rıfat amca, öncelikle başın sağ olsun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Rabbim oğlunun mekanını cennet etsin inşallah.
Amin inşallah. Ben oğlumdan memnunum. Ben oğlum her zaman duacıyım. Onun için babaların duası gerçekte geçerlidir.
Evet.
Hani babaların duası peygamber duasına yakındır.
Evet.
Onun için ben ona dua ediyorum. Boş tesbih çekmeyeceğim. Ağzın durmayacak. Sübhanallah. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Bunları çekeceğim. Sübhan Rabbiyel Azim. Sübhan Rabbiyel Azim. El Azim. El Kerim. El Rahim. Bunları çekeceğim. Boşu boşuna çekme.
Değil mi? Ne güzel açıkladın.
Çekme.
Ne güzel açıkladın. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Rıfat amca eve gidelim çay içelim dedi. Evine çay içmeye gidiyoruz.
Şöyle buyur. Otur.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Buyur.
Öpeyim tekrar elini.
Yok, teşekkür ederim. <laughs> Otur.
Nasip de evine gelmek de varmış bak.
Ya, ya. Bak, kimse kimsenin şeyini yiyemez.
Nasipte ne varsa o.
Tamam.
Rıfat amca fotoğrafın benden sana hatır olsun, hediye olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Yalnız sana bir soru soracağım.
Buyur.
Fotoğrafa bakınca ne hissettin?
Yaşlılık mı hissettim ya? Bilmiyorum.
Yaşlılık mı hissettin?
Ha.
Başka?
Başka yani güzel bir şey yani. Şöyle bakınca manzara çok güzel oldu. Tesbih elimde. Ben mutluluk duydum ya senden.
Seni e,
Mutluluk mu duydun?
Yani
Allah razı olsun. Seni mutlu edebilmişsem ne mutlu.
ben mutluluk duydum. Yani gerçekten mutlu oldum yani. Bak ne güzel çıkmış. Bana bir hediye verdin. Allah da sana hediye versin.
onu gördükçe seni hatırlayacak, dua edecek.
Efendim?
Allah da sana hediye versin.
Sana bir şey diyeyim mi?
Amin. Allah razı olsun. Ben özellikle dua istiyorum senden.
İsti. Ne ismi?
İsmi Burak.
Benim ismim Burak.
Tamam.
Burak.
Soy ismim Kumoğlu.
Ha, daha unutma.
Burak.
Eline de Kur'an aldın, Kur'an okumaya gidiyorsun.
Burak.
Bana da unutma, dua et.
Burak.
Onu her zaman için.
Aç kaldık, açık kaldık.
O günlerden geçmişler işte.
Yokluktan geçtik.
Rıfat emmi bir şey soracağım sana.
Buyur.
Sen az önce dedin ya, eve bir gün geldim, ekmek yok, alamadım dedin ya.
Evet. Evet.
Hani yokluktan bahsettin ya.
Evet.
O gün ne hissettin?
O gün çok acı hissettim. Uyuyamadım yani. Aç.
Eziklik hissediyor insan.
Eziklik hissettim.
Tabii.
O gün sabaha kadar düşündüm. Acaba ne yapacağız biz diye. Heh. Onu hissettim. Acı hissettim yani.
Hiç yan yana fotoğrafınız var mı amcamla? Yok mu?
Yok.
O zaman bir tane olsun. Hadi gel bir tane çekelim de bir hediye edeyim ben size.
Neyse hadi bakalım.
Hadi gel. Hadi emmi gel.
Çok sağ ol Allah'ım, ne muradın varsa versin.
Amin.
Bak, hanımını davet ediyorum.
<laughs>
Tamam, gelsin, buyursun gelsin.
Gelsinler çayımızı içelim.
Hanımla geleceğiz inşallah bir gün.
İnşallah, inşallah, tamam.
Tamam. Bu fotoğrafı da çıkartıp amcama hediye edeceğim.
Tamam.
Sen Kur'an'ı okuduktan, duanı ettikten sonra gelip bakarsın.
Tamam, tamam kuzum.
Tamam mı? <laughs> Hadi sağ olasın.
Tamam. Tamam, sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi. Bana dua etmeyi unutma.
Derim Allah'ım seni her şeyden korusun.
Amin.
Herkesi korusun, seni de korusun.
Amin. Allah razı olsun.
Tamam mı?
Sağ olasın. Sen de işin gücün her zaman rast gitsin.
Nefsimizi. Amin, amin kuzum, sağ ol.
Sağ olasın. Rıfat amca bak bakalım, bu da eşinle.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ulan gel seni bir öpeyim lan.
Bakın burada.
<laughs> Gel öpeyim. Allah'ım. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Allah var ya Burak senden razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah Allah senden razı olsun. Allah'ım seni çoluğuna, çocuğuna, ailene bağışlasın.
Amin. Amin.
Allah'ım işlerini, güçlerini rast getirsin.
Bu buraya yapışıyor mu?
Amin inşallah.
Allah'ım tekerine taş değdirmesin.
Ha buraya gidiyor.
Amin.
Heh.
Amin inşallah.
Bak görüyor musunuz? Allah'ın ayetleri.
Evet.
Bak. İşte bu benim oğlum olur. Ölen oğlum.
Bu rahmetli olan oğlum.
Evet.
Ha.
Bu annesiyle çekilmiş.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Bilmiyoruz. İnşallah kuzum.
Gel sana bir sarılayım ya.
Sarıl bakayım.
Vallahi bana sarı bir sarılayım. Vallahi ben seninle tanıştığım için
Bunları, bunları hep yerden buldum geldim ben.
yerden.
Yerden atmışlar, getirdim. Böyle evime astım bunları. Hah.
Nerelerden buldun? Yerden derken çöp çöplerden topladın bunu.
Çöplerden. Hah.
Bunları.
Evet.
Allah Allah.
Ben kendim hurdacılık da yaparım. Hurdacılık yaparım. Bakıyorum, böyle bir ayet gördüğüm zaman dayanamıyorum. Alıp getiriyorum, yıkıyorum, temizliyorum, asıyorum. Hah. Bunlar.
Allah bunları çöpe atanları ıslah etsin öncelikle.
Amin. Amin.
Allah bunları çöpe atanları ıslah etsin.
Amin. Amin.
Senden de Allah razı olsun bunları toplayıp böyle temizleyip evine getirip astığın için.
Ha. Evet. Evet.
O halde öperim ben.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hadi.
Allah hepimizden razı olsun inşallah.
İlkokula gidiyor. En büyük kızım. En büyük çocuğum. İlkokula gidiyor. Ramazan ayı iş yok. O zaman ilçeydi Aksaray. Ben ayda yılda ayda yani bir çatı dek getireceğim de yapabilirsem yapacağım, yapamazsam yok, para yok. Ha, kahveye giremezdik. Garson çay koyar diye ödümüzden, korkumuzdan kahveye giremezdik.
Ödeyemeyiz diye.
Ödeyemeyecek, paramız yok Burhan. Paramız yok. Ramazan ayı, Ramazan geldi. Oruç tutacağız. Hepimiz oruçluyuz. Hanım dedi ki Rıfat evde çay yok. Vallahi para yok. Çay atalım, içelim. Artık evde ne varsa onu yeriz. Ya dedi ki akşam birlikte diyor, ne yapacağız? Çayla diye bir şeyler içerik. Bakkaldan veresiye aldı. Şurada bakkal vardı. Vardı. Vermedi. Veresiye yok dedi. O zamanlar veresiye böyle vermezlerdi.
Evet.
Evet. İyi.
Deftere yazarlardı bilmem.
Ne? Vermedi. Tamamdır. O arada ikindin oldu. İkindi. Bak. Her şey vaktinde sözle açılır. Bu vakitler. Bu vakitler bir tane araba geldi buraya. Yardım dağıtacak. Yardım dağıtacak. Dediler ki yardım dağıtıyorlar. Bizim çocuklar koştu. Koştu. Hanım da vardı şimdi ya Allah var. Şeyi, yardımı dağıtan benim kızım okul arkadaşının dedesiymiş. O da oradaymış.
<laughs>
Hatice ne geziyorsun sen demiş. Böyle böyle demiş. Biz yardım dağıtıyoruz. Aşık oluyor demiş. Çay geldi.
Allah gönderdi.
Ha.
Şimdi her şey geldi.
Çay geldi, zeytin geldi, şeker geldi. İşte bir koli yapmış adam, Allah razı olsun. Çay geldi. Lan buram bugün. Biz çok şeyler yaşadık.
İnsanlar konuşa konuşa tanışır.
Aynen.
Konuşur, açılır. İşte ne iş yapıyorsun, nerelisin, nereden geliyorsun, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum derken insanlarda bir kaynaşma şey vardır yani. Gururu vardır, hemen kaynaşıverir. Bak seninle biz kaynaşıverdik, aynı oğlumuz gibi oldum.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah razı olsun.
Bir de bizim Çukurova'nın insanı sıcak olur.
Aynı oğlumuz oldum.
Aynen. Allah razı olsun. Bu bana yeter zaten.
Sıcakkanlı.
Senin şu söylediğin bana yeter.
Bak, oğlumuz gitti, bir oğlumuz geldi.
Bak bakalım. Beğendin mi?
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Fatura birine kesilecek.
Çok sağ ol.
Ama Allah
Peki sana bir soru soracağım.
Heh.
Fotoğrafa bakınca ne hissettin?
Vallahi senin iyi kalbini.
<laughs> Benim iyi kalbim. Allah razı olsun. <laughs> Bu fotoğraf hediye olsun, hatıra olarak sakla.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Güzel çıkmış. Sağ ol.
Diyor ki Allah-u Teala ayet-i kerimesinde, biz size eşlerinizi, hanımlarınızı, çocuklarınızı, evlatlarınızı, çocuk ve evlat aynıdır.
yani yap.
Evlatları size emanetçi verdikler. Yani bize, babalara.
Evet.
Bu bana emanet.
Ee, tamam.
Çocuklarım da emanet. Torunlarım da emanet. Bunlar kimin? Allah'ın.
Evet.
Hepsi Allah.
Burak.
Biz kendimizin de Allah'ın. Bizim hiçbir şeyimiz yok bu dünyada.
Evet.
Hiçbir malımız yok, mülkümüz yok. Bedenimiz de Allah'ın.
Her şey Allah.
Hepsi Allah'ın. Biz sadece bu dünyada bir hiçiz. Sadece kulluk etmeye geldik biz buraya. O kulluğu yapmazsan halapayı yok.
Aynen öyle.
Heh, bravo.
Ne güzel söyledin.
Heh.
Şu ver elini bir daha öpeyim ya.
Şunu bir şey de lan.
Hmm.
Yasin okudum he.
Oh, bak.
Kime dua ediyorsun dediler. Burak kimmiş dediler. Ben dedim bu bir emanetçi biri bana dedim. <laughs> Düştüler.
Allah'ım kabul etsin.
Amin.
Amin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Olsun. O, onu Burak Baba yine bir muhabbetimiz olacak.
Allah'ım sana güç kuvvet versin.
Eyvallah.
Böyle kalmayacak bu.
Allah'ım güç kuvvet versin. Allah'ım seni çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Allah'ım seni ünlendirsin, artırsın.
Amin.
Ha.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Hadi Allah'a emanetsin.
Hadi sağ ol, sen de Allah'a emanet.
Hadi teyzem Allah'a emanetsin.
Hadi sen de kuzum hadi.